Hepiniz hoş geldiniz Çılgın Ekip Ruhu TV arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber muhteşem derbiyi oynayacağız. Trabzonspor Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Bakalım bu karşılaşma nasıl bitecek ve maça geçiyoruz arkadaşlar. Trabzon'da büyük derbi birazdan başlayacak. Papara Park Trabzonspor'un Şenol Kompleksinde, Şenol Güneş'in yönetiminde Trabzonspor Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Bu muhteşem karşılaşma birazdan başlayacak. Derbi büyük bir heyecana sahne veriyor şu an. İki takım da sahaya geldi. Kadrolar: Kalede Uğurcan, Denswil, Savic, Marrero, Eren Elmalı, Enes Bardi, Okay Yokuşlu, Mendy, Banza ilk 11'i Fenerbahçe'de ise kalede Livakovic defans hattında Becao, Djiku, Kostic, Osayi, Amrabat, Fred, İrfan Can, Dzeko, El Nesiri ve Saint-Maximin. Ve bu muhteşem karşılaşma şimdi başlıyor. Büyük heyecan Trabzon'da başladı. İki takıma da başarılar. Ozan Tufan, Batista Mendy ile başladı. Savic, Eren Elmalı, yerden Bardi. Bardi müdahale. Defanstan Batista Mendy. Enis Bardi yerden Ozan Tufan. Okay Yokuşlu eski takımına karşı oynuyor o da Ozan bugün. Fred. Fred Kostic'i gördü. Açık bir boşluk gördü. Fenerbahçe etkili gelmeye çalıştı derken top kaybı. Fred araya girdi. Tekrardan aldı. Kostic. Saint-Maximin. Edin Dzeko. Edin Dzeko savunma arkası düşündü ama olmadı. El Nesiri'ye geldi. El Nesiri boş bir arkadaşını aradı. El Nesiri İrfan'la oynadı. İrfan top kaybı verdi. Ozan Tufan'la etkili çıktı Banza. Simon Banza. Banza ile gidiyor Trabzonspor. Geriye dönmek zorunda kaldı. Baskıdan Becao yaptı hareket. Faul Enis Bardi'ye. Arkadaşlar Türkçe spiker var oyunumuzda. Hatta isim seslendirmeleri de var ama şu an ben kendim yönü şey yapmak istedim, anlatmak istediğim için bu şekilde içeriye, orta dışarıya. Etkili bir orta ama kimse dokunamadı. Livakovic. Gördüğünüz gibi arkadaşlar reklam panolarımız da var. Birçok yüzümüz, tamamı neredeyse yüzlerin tamamı oyunumuzda aktiftir. İrfan Can Kahveci.
İrfan Can. Müdahale Okay. Enis Bardi ile atağa çıktı Trabzonspor. Ozan Tufan. Ozan. Ozan yerden Banza'ya. Banza'dan bir kez daha araya girdi orada Kostic. Amrabat'la çıkıyor Fenerbahçe. Sen Maximin ayak koydular. Okay Yokuşlu. Gerçekçi oyun tarzıyla da arkadaşlar birazcık daha gol atması zor olması için gerçekçi oyun tarzı mevcut. Araya Banza vurdu topu ağlarda. Banza. Simon Banza'nın golü. Trabzonspor kendi evinde 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Simon Banza. Etkili geldi Trabzonspor. Golü buluyor Simon Banza'yla. Savunma arkası. Güzel bir koşu Banza'dan. Livakovic'i mağlup ediyor bu pozisyonda. Edin Visca araya muhteşem bıraktı. Yusuf En-Nesyri ile tekrardan başlayacak Fenerbahçe. Dzeko. Kostic. Filip Kostic. Sen Maximin. Edin Dzeko. Edin Dzeko, Yusuf En-Nesyri. Savunma arkası Kostic. Kostic çalım atmak istedi. Yatarak müdahale orada. Maleiro'dan. Orta Kostic içeri. Edin Dzeko yükseldi. Dışarıya vuruyor Edin Dzeko. Fenerbahçe en etkili hata buydu belki de. Maçın içerisinde ilk yarıda 33. dakikadayız. Trabzonspor'un 1-0 üstünlüğüyle devam ediyor. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko sıyrılamadı. Batista Mendy. Hakem avantajı bıraktı ama sarı kart Amrabat'a çıkıyor bu pozisyon sonrası. Türk hakemlerimiz de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Süper Lig'in Türk hakeminin yüzleri de var oyunumuzda. Şu an ben etkinleştirmediğim için bu şekilde bulunuyor. Denswil, Simon Banza, Ozan Tufan, Batista Mendy. Batista Mendy. Okay Yokuşlu, savunma arkası Becao yerinde bir müdahale. Becao'dan ve taç. Trabzonspor'un Ozan Tufan. Edin Visca. Offside bekledi Fenerbahçe ama Kostic'in müdahalesi bir kez daha taç. İçeriye Visca. Bardi aşırttı arkaya. Banza'dan önce müdahale. Sofyan Amrabat koştu. Malero. Sofyan Amrabat aldı topu. Ve savunmanın eksik yakalandığı dakikalarda İrfan Can geriye hızlı koştu ve Eren Elmalı ile topu aldı. Trabzonspor.
Eren Elmalı. Eren Elmalı ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda Papara Park'ta 1-0 üstünlükle kapatıyor ilk yarıyı Trabzonspor. Yusuf En-Nesyri ile ikinci yarıya Fenerbahçe başlıyor. Edin Dzeko, Fred, Dusan Tadic oyunda. Fenerbahçe'de Visca, Edin Visca tutulamayan bir oyuncu. Dusan Tadic, Maximin, Maximin, sen Maximin yapmak istediğini yapamadı. Yatarak müdahale. Ozan Tufan, Ozan, Enis Bardi. Araya Fred girdi. Fred. Fred pas hatası. Ozan savunma arkası Banza koştu. Simon Banza offside yok. Banza Osayi karşıladı onu. Banza geriye dönmek zorunda kaldı. Enes Bardi orta. Osayi'ye çarptı. Fred hata çıktı Fenerbahçe. Dusan Tadic. Edin Dzeko. Dzeko sıyrılamıyor. Bir kez daha topu kaybı Trabzonspor'da. Bu sefer atak Fenerbahçe'den. Araya En-Nesyri, son anda müdahale. Bir kez daha Okay Yokuşlu'yla atak tazeliyor Trabzonspor bu sefer. Okay. Okay aldı. Okay baktı arkadaşlarının dağılışına. Geri döndü. Malero. Ozan Tufan. Ozan orta içeriye. Son anda müdahale. Bir kez daha yatarak müdahale. Sofyan Amrabat sıyrıldı. Eksik yakalandı Trabzon savunmada. Bu dakikalarda Yusuf En-Nesyri sıyrıldı Savic. Hayati bir müdahale Savic'ten. Simon Banza. Banza. Müdahale Fred. Bir kez daha müdahale Fred'den. Fred aldı. Sofyan Amrabat'la oynamak istedi. Okay araya girdi. Okay. Edin Visca. Okay. Bir kez daha Banza. Savunma arkası. Son anda Dzeko. Edin Visca indir. Edin Dzeko indirdi. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri Savic'ten sıyrılamadı. Sofyan Amrabat. Dusan Tadic. Boş arkadaşını aradı. Yusuf En-Nesyri pas arası yapmak istedi, olmadı. Kostic koştu. Visca koştu. Kostic müdahaleyi yaptı. Visca'dan topu aldı. Yerde kaldı. Kostic ve faul. 80. dakikadayız. Serdar Saatçi oyunda Pedro Marrero yerine Trabzonspor'da. Szymański oyunda Sofyan Amrabat yerine Fenerbahçe'de. Ozan, Levent Mercan da Kostic yerine oyunda Fenerbahçe'de. Bu dakikalarda savunma arkası Banza vuruyor dışarıya. Etkili geldi Trabzonspor. Ama sonuç çıkmadı. Simon Banza.
82. dakika. Barsic oyuna girdi Eren Elmalı yerine. Livakovic ileriye. Çağlar Becao değişikliği Mourinho'dan gol lazım derken savunmayı daha çok ön planda tutuyor. Şu dakikaya kadar çıkamadı ileriye. Barsic aldı. Barsic geriye döndü. Stefan Savic'le ileriye uzattı. Edin Dzeko aldı. Son dakikalar. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri topu ayağına dolandırdı Yusuf En-Nesyri. Ozan Tufan'la çıkıyor atağa Trabzonspor. Batista Mendy. Son atak şansı Trabzon için. Okay Yokuşlu. Okay aldı. Ozan Tufan baktı. Ozan çekti. Boş arkadaşı. Enis Bardi içeriye. Livakovic'te kaldı. Ve maçın son düdüğü geliyor. Trabzonspor kendi evinde Fenerbahçe'yi 1-0 mağlup ediyor. Bu muhteşem karşılaşma Trabzonspor'un üstünlüğüyle bitiyor.